Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber böyle bir oyunum var. Bunu oynayacağız. Ee, kurbanı yerleştir, kuleni yıkma diyor. Bakın böyle e, bir eşyam var. Onu yapacağız. Ee, böyle ben bir eşyamı yapmıştım. Oyunun eşyasını. Ben bunu düşünmeden yaparsam iki bin beğeni gelsin. iki bin beğeni. Şimdi üç abonem var. iki, iki abone eklerseniz çok sevinirim. <coughs> Bakalım düşünmüyorum. Oyunun amacı düşürmemek arkadaşlar. Düşürmemem lazım bunu. Allah. Oo. İki taneden bir şey olmaz arkadaşlar. Aa, gidiyor, gidiyor. Allah, Allah. Allah. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Çok korkuyorum. Düşecek. <coughs> Düşecek diye arkadaşlar.
Anne anne.
Şimdi ben bunu yapıp hemen geliyorum. Bakalım böyle boş bulacak mıyız? Arkadaşlar videoyu durdururken bakın. Boş. O yüzden beğeni yapamayacaksınız. Ama abone olabilirsiniz. Abone olmayı, linkine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.